Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun süreden beri video çekmediğimi biliyorum. Ama biliyorsunuz zaten problemler, problemler, problemler. Neyse bunları geçelim. Bu hafta güzel Trakya'mdayım. Ve uzun süreden beri yapmak istediğim bir çadır tanıtımı vardı. Bildiğiniz zaten. Arpenaz'ın Fresh and Black çadırını sizlerle beraber kurulup ve bununla ilgili birkaç şey var. Örneğin kışın kullanılır mı, kullanılmaz mı, nasıl kullanılır, ne gibi özellikleri var? Bunları anlatmaya çalışacağım. Arzu ederseniz bu güzel manzara eşliğinde çadır kurulumuna geçelim. Bu çadır Türkiye'de en fazla kullanılan çadırlardan biri. Arpenaz 2 çadır. Hem kurulum yapacağım hem de sizlere gerekli bilgileri aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu çadır benim arkadaşımın çadırı. Rica ettim. O da beni sağ olsun kırmadı. Ama ona buradan şunu söyleyeceğim. Hem de kamerayı çekiyor. Arkadaşlar çadırı bu şekilde bırakmayın. Uzun süre kullanmak istiyorsanız çadırı muhakkak kamptan sonra hava güzelse yumuşak fırça ile yıkayarak bu arka yüzünü telde kurutmaya bırakalım. Kuruduktan sonra güzelce katlayıp kullanabiliriz. Yoksa bu çadır çok uzun bir süre kullanamayız. Size de dipnot geçelim bununla. Çift girişi olduğu için sıkıntı yok bunlarda.
Çadırı zaten kurmak artık eski çadırlar gibi değil. Çok kolay. Çubukları karbondan, zaten standart artık çoğu çadırda karbon çubuk oluyor. Mesela en büyük merak edilenlerden sorulan bir tanesi çubukları alüminyum çubuklarla değiştirebilir miyim? Evet. Aynı ölçüde, aynı kalınlıkta bulduğunuzda alüminyum çubukla değiştirebilirsiniz. Alüminyum çubuğun avantajı rüzgara karşı dayanıklı olması, rüzgar şiddetine karşı dayanıklı olması ve genelde 4 mevsimlik çadırlarda kullanılması. Türkiye'de bu çadırın çok fazla tercih edilmesinden bir tanesi uygun olması, yani her bütçeye hitap etmesi. Bunun dışında özelliği olan fresh and black, yani çadırın siyah olup içini zaten birazdan göstereceğim sizlere. Yani çadır kış yazın kullandığınızda çadırı daha serin olarak tutuyor. Bu da kullanımı tercih edilmesine neden oluyor. Gördüğünüz gibi çok kolay kurulumu, yani sizleri yeni çadırlar artık yormuyor, üzmüyor. Yanlış geçirmişik sadece.
Evet, bu şekilde iç tentesi. Dış tentesini görüyorsunuz. Gri ve daha parlak bir gri. Bunun amacı güneşi çadırın içine sokmaması. Bu da kampçıların işine geliyor. Maalesef her yerde ağaç yok. Gölge yok. İçerisini serin tutuyor ve rahat uyku uyumanızı sağlıyor. Şunları böyle yerlediğimizde. Çadırda iki tane havalandırma var. Hem sağ ve sol olmak üzere. İki tane de ön ve arkada girişleri mevcut. İstediğiniz yerden giriş yapabilirsiniz. Şu şekilde güzel bir girişi var. İçini görüyorsunuz zaten ne kadar karanlık. Bu çadırın belirttiğim gibi amacı güneşte sizleri rahatsız edecek bir sıcaklıktan korumak, güneş ışınlarından korumak. Biliyorsunuz sabah zaten çadırda en kötü şey o güneşin altında çadırın içi, yani dışarısı 20 derece ise çadırın içi neredeyse 30 derece yakın oluyor ve sizleri uyutmuyor yani. Bu çadırın avantajı bu. İçeri girdiğinizde Rahat rahat kampınızı yapabiliyorsunuz. Peki bu çadırı nerede ve nasıl kullanırsınız? Bu çadır genel olarak çadırların çoğu artık 3 mevsim olarak üretiliyor. Yani bu çadırı 4 mevsim, 3 çadırlarda 4 mevsimde kullanabiliyorsunuz. Ama bana göre bu çadırı 4 mevsim kullanamazsınız. Nedeni belirttiğim gibi bu çadırın güneş ışınlarını içeri sokmaması. Kışın bu çadırı kullandığınızda dışarısı düşünün eksi derde, -1 bile olsa dışarısı bu çadırın içi -2, -3 olacaktır. Bu da çok fazla üşümenize neden olur. Hani ekipmanlarınız iyi değilse, sağlam değilse problemler çıkacaktır. Benim önerim kışın kullanmayın. Bunu video kanallarında gösteriyorlar. 4 mevsimde kullananlar var. Kışın da kullananlar var ama bana göre kışın kullanılmaz bu çadır. Çünkü çok fazla soğuk olacaktır çadırın içi. Dezavantajlarından bir tanesi çadırın kamp çantasıyla geldiğinizde kamp çantası koyacak bir bagajı yok ön tarafta. Uzun bir bence ben çadırlarda beklentim bu şekilde. Çadırın muhakkak burada çadırı içer. Dediğim gibi Türkiye'de kullanılması, tercih edilmesi nedenlerinden bir tanesi uygun olması ve yazın daha çok tercih edildiği için, insanlarımız yazın daha çok kamp yaptığı için güneşten problem yaşadıklarından dolayı direkt olarak bu çadırı alıp serin serin uykularını giderebiliyorlar. Gönül ister derece kontrolü yapmak içerisinde dışarısını ama şu an zaten havayı görüyorsunuz. Serin, Kasım ayındayız. Çok fazla bir sıcaklık yok ki zaten derecemiz de yok. <laughs> O yüzden bunu yapamayacağım. Arkadaşlar soru sormak istediğinizde muhakkak yorum kısmına yorumlarınızı yazın. Ben videoda çok fazla videoda koymasam emin olun sorularınızı cevaplıyorum. Daha o dakika cevaplamaya çalışıyorum müsait olduğumda. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Biz şu an arkadaşımla birlikte biraz bu manzaranın keyfini çıkaracağız. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.